Vincent Van Gogh'un influencer olduğunu biliyor muydunuz? Nasıl mı? Hemen anlatıyorum. Ünlü bira markası Stella Artois'ın geçmişi çok eskiye dayanıyor. Ta bin üç yüz altmış altı yılına. Marka bir şeyi fark etmiş. Ünlü ressamların bazı çizimlerinde yer alan içeceklerin kendi biraları olabileceğini ve gerçekten bununla ilgili detaylı bir araştırma yapmışlar. İçecek çizimi olan eserlerdeki o içeceğin yüzde kaç olasılıkla kendi biraları olabileceğini hesaplamışlar. Ressamı, resmettiği yeri, yılı, birçok faktörü hesaba katmışlar. Claude Monet, Van Gogh gibi ressamların da zamanında markanın reklamını fark etmeden yapmış olabileceklerini keşfetmişler. Ve bu eserleri bir müzede sergileyip ziyaretçilere de bir uygulama vasıtasıyla bu detayları keşfedebilme imkanı vermişler. Reklamcılıkta sadece geleceğe değil, geçmişe bakış açısını da değiştirebilen böyle işler bende hayranlık uyandırıyor. Zamanın ötesinde işler durmaya devam etmek istiyorsan beni takip edebilirsin.